Bu başladım başkanım.
Her zamanki gibi gene bir e, inşaat firmasının önündeyiz. E, arkadaşlarımızı aylarca çalıştırıp ücretlerini ödemediler. E, TOKİ, TOKİ'ye de gittik bugün. E, TOKİ Başkanı iyi karşıladı ödemelerle ilgili sorunu ama firma e, maalesef gidin TOKİ'den alın demeye getirdi işin açıkçası. Çeklerim var diyor. Onu diyor, bunu diyor. E, yalnız bu ülkede son üç aydır konkordato ilan eden firmalar çoğaldı. Konkordato ilan ediyorlar. Ee, her şeyi yapıyorlar. Bunun bütün sıkıntısını da işçi arkadaşlar çekiyor. Konkordato ilan ettik diyorlar. Çeklerinden bahsediyorlar ama işçi parasından bahsetmiyorlar. Maalesef. Ee, çünkü işçileri insan yerine koymuyorlar. Bu ülkede öyle işçi çalışan arkadaşlarımız. Şimdi bu firmayı uyarıyoruz. Tekrar uyarıyoruz. Konkordato ilan ettiyseniz oturduğunuz yer buradaki işçi arkadaşların sadece camları parası parasını öder. Ya terk edin ya da bırakın bize, biz orayı yönetiriz. Ee, çocukluğum, çoluğumuz çocuğumuz açken sizi tok yatırtmayacağız, uyutmayacağız. Önce onu söyleyelim. Ee, yeter artık. İnşaat işçilerine, işçi sınıfına yaptığınız zulüm yeter. Şu anda burada buz gibi havada işçi arkadaşlarımız bekliyor ve çocukları çoğunun doğalgazı, odunluysa odunu, kömürü yok. Soğukta oturuyorlar. Siz içeride Nescafe'nizi içip bize güldüğünüzü sanıyorsunuz. Ee, ve biz burada açken, çocukları açken en güzel yemekleri yiyorsunuz. Eyvallah, yemeğe devam edin ama boğazınızda kalır. Dikkat edin. İşçi arkadaşların, çünkü alın teri dünyanın en onurlu şeyidir. Alın teri için mücadelede de biz iş, sendik olarak baktığımız yerde işçi alın teri gasp edilmişse ne yapılırsa meşrudur. Ee, bizi zorlamayın. İşçi arkadaşların haklarını ödeyin. Önümüzden arabayla geçip gidemezsiniz. Aklınızı başınıza alın.
Başkanım. Bir de bu arkadaşların yarısını sigortası çalıştırmışlar.
Evet, onları da işçi arkadaşlar burada e, sorunlarını da biliyor. Onlardan da bir arkadaşımız burada açıklama yaparsa iyi olur. Gerçi işçilerin hepsinin sorunları aynı maalesef. Bu ülkede Çalışma Bakanlığı diye bir bakanlık var. Çalışmıyor çünkü. Asgari ücretten sigortaları yatırılıyor arkadaşların. Sigortasız çalıştırılıyor. Bakın onların şantiyesinde e, Onlarca yabancı işçi çalışıyor. Yabancı işçi çalıştırılmasına karşı değiliz, eyvallah. Onlar da işçidir ama sigortasız çalıştırılıyor. Daha geçen ay on, kırk yedi tane inşaat işçisi öldü. Biz hiç patronların öldüğünü duymadık çalışırken. Hep inşaat işçisi ölüyor. Onun için tekrar söylüyoruz, aklınızı başınıza alın. Biz açken size huzur yok.